ATSO'yla İşkur ve Antalya Atatürk Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi arasında Mesleki Eğitim Pilot Okul İşbirliği Protokolü imzalandı.
Ben bu mentörlük çalışmasını gerçekten çok önemli buluyorum. Türkiye genç nüfusuyla övünen bir ülke. Yani bizim en güçlü kaslarımızdan bir tanesi evlatlarımız, genç nüfusumuz. Her yerde söylüyorum, eğer siz bu genç nüfusumuzun varlığını biliyor, fakat bu genç nüfusa hamali işler yaptırıyorsanız, eğer nitelikli işler yaptırmıyorsanız, o zaman bir genç nüfustan bahsetmek mümkün mü? Mümkün değil. Onlara nitelik kazandırdığımız, onları çalışma hayatına doğru bir psikolojiyle, doğru bir eğitimle, doğru bir öğretimle ancak sokabilirsek o genç nüfustan bahsedebiliriz. Dolayısıyla işin bu tarafını düşünmemek bizim için olağanüstü yanlış olur. Onları iş hayatına kazandırdığımız zaman şirketlerimiz gelişecek ve büyüyecek. Bizden ticaret sanayi odamızın üyelerinin en büyük beklentisi onlara nitelikli iş gücü kazandırmamız. Dolayısıyla buradaki belki de eğitimlerimizin en başına koyacağımız şey mesleki eğitimde nitelik tarafı işin. Dolayısıyla biz şu anda buna imza atıyoruz. Biraz önce söyledim, yaptığımız iş neredeyse bir teknik kolej kurmak gibi. Elimizin altında makinaları çok iyi durumda olan bir teknik kolej olması da servislerle oraya çocuklarımızı götürüp o makinaları kullandırıp, tabii iş güvenliğini de esas alarak kullandırıp ondan sonra çocuklarımızı topluma hazır, iş niteliği yüksek, iş gücü haline dönüşmüş bir toplum haline getirmek çalışma hayatımızın bizden en çok beklediği şey üyelerimizden. Dolayısıyla bunun üzerine daha da gideceğiz yani.
Sadece bizim metal makine teknik imalat tarafında değil, Antalya Ticaret Sanayi Odası'nın diğer sektörlerinde de, diğer birimlerinde de, sağlıkta olsun, gıdada olsun eşleşen liselerle biz bir pilot proje gibi bunu başlatacağız. Bunun devamında da diğer okullarla diğer komitelerimizi eşleştirerek buradan daha fazla ne kadar iş gücüne kaynak sağlayabiliriz, onu sağlamaya çalışacağız başkanım.
Çok fazla var ama metal makine teknik imalatı olan okul 3 tane var.
3 tane şu an.
Biz önce bu okulları ziyaret ettik ama buna en açık ve lütfen beraber yapalım diyen Akif Hocam oldu. O yüzden açık iletişimle çok güzel bir şekilde bu süreci beraber ilerlettik. Bir şey daha eklemek istiyorum. Benim için çok duygusal ve anlamlı. 2010 yılında ilk öğretmenliği ben Atatürk Endüstri Meslek Lisesi'nde yaptım. Hala öğrencilerimle görüşüyorum. Orada bu projeyi hayata geçirmek benim için de ayrıca çok kıymetli.
Antalya Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Ali Bahar, Genel Sekreter Avukat Aslı Şahin Tekin, Antalya Çalışma ve İş Kurumu İl Müdür Vekili Lütfi Güleç ve Antalya Atatürk Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Okul Müdürü Akif Erzurumluoğlu'nun imza attığı protokolde ATSO Yönetim Kurulu üyesi Mustafa Yayla da hazır bulundu.
Öncü kuvvet önemlidir.
Yani sizin öncülüğünüzde, Milli Eğitim'in, İşkur'un beraberliğinde böyle bir protokol olması gayet sevindirici.
Mesleğe sadakat konusunda gençleri motive etmemiz gerekiyor. O yüzden başkanlarımızla ve sizin önderliğinizle ve İl Milli Eğitim Müdürlüğümüzle birlikte bu projenin içerisinde olmaktan çok büyük gurur duyduk, onur duyduk. İnşallah hayırlı uğurlu olsun diyelim.
Hem Mustafa Bey'in bize desteğiyle hem sizin desteğinizle mesleki eğitimle ilgili bu kadar ticaret odası olarak aktif hale gelmek bizi de çok mutlu etti. Bu projenin başarılı olması için biz de profesyonel ekip olarak zaten çok istekliyiz. En iyisini yapmaya çalışacağız. En büyük desteği okula biz vermeye çalışacağız. Umarım faydalı olur.
Protokol kapsamında 138 öğrenci ile 21. Meslek Komitesi üyelerinin mentör eşleştirilmesinin gerçekleştirilmesi, öğrencilerin ilgili dalları tanımalarına yönelik firmalara mesleki geziler düzenlenmesi, öğrencilerin sağlıklı meslek seçimi için 9. sınıftan başlayıp 12. sınıftan mezun olana kadar iş hayatına geçişlerinin kolaylaştırılması, sektörün ihtiyaç duyduğu nitelikli insan kaynağının yetiştirilmesine katkıda bulunması amaçlanıyor.